Çapan, bu işe nasıl olacak?
Ha, ya, ha.
He. Bakkal gelmiş.
Gelmiş.
<laughs> He Çapan. Hadi konuşun, bak video çekiyorum size.
Konuşsana, konuş ya, konuş. Konuş, konuş ya, video çekiyor ya.
Ekmekçi geliyor bu.
Ekmekçi geldi. Sigara getirdi mi ekmekçi?
Alacak.
Götürmüştü.
Kırmızı Winston var mı ekmekçide?
Her şey var şimdi, kırmızı da var.
Ekmekçiye gidelim mi?
Gidelim.
Hadi buyurun önden. Hadi ekmekçiye gidiyoruz. Teyze, biz ekmekçiye gidip geleceğiz, tamam mı? Sen bekle bizi. Hadi Çapan, buyurun. Tamam.
Gelme, gelme, ekmekçi buraya geliyor.
Ekmekçi buraya mı geliyor?
Ha, adam buraya geliyor.
Nerede hani?
Aha.
He. Ha, ekmekçi geliyor.
<laughs> Ekmekçi geliyor.
Bütün köy ekmekçiyi bekliyor vallahi.
Ha. Ekmekçi bekliyor.
Ekmekçi geldi.
Ekmekçi geldi. Ha, Türk çalıyor.
He.
Ha, dur, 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 dur.
Bakkal geldi, bakkal.
Bakkal geldi.
Çapan, bakkal geldi.
Geldi, geldi. Sen de alıyor musun ya?
Alacağım tabii.
Ha bak, tütütüsün.
Ekmekçi amca. Kırmızı Winston var mı? Oo, niye? He, durum sakat.
Parlament geliyor.
Yok.
Durum sakat, alamadım. Başka sigara içiyor hocammış.
He?
Başka sigara içiyor hocammış.
Sigara yokmuş, sigara satmıyormuş bakkal.
Ama sigara var burada Kenan.
O başka sigaradan o.
Başka sigara sende.
Evet. Ekmekçi amca.